İtemleri söyleyeyim. Benim Pandora'dakinin aynısı. C Z Chat görev shell seti. Dual Old Rock. Old Ski. Old Amulet of Curse. Ee, X görev küpeleri var ya. Lufer'deki X görev küpeleri. Buraya plat gibi bir takı alırsak old, onu da güzel olur. Kardinal silahı zehir için tekel. Yanına da Hanguk artı altı yaptı. Onu da dün basmış. Atak silahımız da Hepa X Raptor Rebirth üç. Sen gördün kaç tane kestik ya? Yok, atmıyor hiçbir şey. Pot basmadan keser miyiz bunu? Bakayım. Kestik ya pot. Sıfır pot. Allah kestik. Eşitlendi demiş. Uplink aleykümselam, hoş geldin. Lan bir dakika, ne oluyor? Bu da V S'den kaçtığın için. Devil T S S. Tamam, bu saatten sonra benimsin, hiçbir yere gidemezsin. altmışı vurdum, skill değiştirene kadar boş gitmeyeyim adamı. <clears throat> Health'imi açamadıktan sonra nafile kardeşim benim ya. Her karakterin birbirine karşı üstünlüğü var. Görünmez oluyor. Açamadık ya. Kritiği bastı. Bak bu adam oynamayı bilmiyor mesela. Nerede? Bak bu canla başlıyorum ve pot basmayacağım bu adama.
İki smash yeter bu adama. Atak skill'leriyle desteklersek. Skill mi sekti? Hop. altmışı vuruyorum. O sırada aynı bak aynı hizada koşuyorum bu adamla. Uzak zehirlerle destekliyorum. Hiçbir türlü yetişemem ama öldü bu adam. Açtık. Light Fit'ini gördüm ya. Hop toğun attı. Şu führere gidelim bakayım. altmış vuruyorum. Raptor'u takıp kırıyorum ki kırma skillinden böyle üç saniye kaybetmeyelim. İtemleri takarken kırma skill'i de adama vurduğu için, yani şey yaptığı için, süresinden saydığı için zaman kaybı olmasın. Ondan sonra yazı fontlarına geliyorsun. Font bir mesela. Lan okçu W combo yapayım da kaçmasın. E. Yılmaz neredesin? Yılmaz neredesin? Ee, yazı bakayım. Şöyle bir de kıralım. Hangisinin kürünü alacak onu merak ediyorum. Şöyle vuralım. Ha, zehirini almadı. Kırmanın aldı. Hmm, V S'ye duracak. Çok yanlış oynadı. Niye öyle bir şey yaptı anlamadım. Chucky. Chucky'cim merhabalar. Chucky Chun. Şöyle bir kıralım. Vurmayacağım ya. Şöyle bir bakalım. <laughs>